Hadi başlayayım, çatlayacağım sorulara. Anı yaşamak fikri çok güzel ama ben plan yaparak yaşayanlardanım. Çünkü öyle yetiştik. Yani anı, anı yaşamak fikri çok yeni bir kavram. Bu bir de çok kolay bir kavram değil. Ay andan keyif alıyorum. Öyle bir şey değil anı yaşamak. Yani her anın içindeki nimetlerin farkına varmak. Biz standart yaşantımızda, kendi adıma söylüyorum, ben eğitimim açısından böyle yaşamadım. Ben hala planlı yaşıyorum. Ama arada da hani aa bak bu anı yaşamak vardı duygusu bana da geliyor ve e, bu modada ben de kendime göre yerimi almaya çalışıyorum. Kesinlikle. Ama e, sadece şansa inanmam. Şans kapıyı çaldığında arkada siz donanımlıysanız şans size yüzünüze güler. Ama şans kapınızı çaldığında siz arkada kapıyı açabilecek güce sahip değilseniz e, tek, tek başına pek bir işe yaramaz. Ben bunu bir denedim. Ben bu işi yapmayayım da artık bir tarım kadını olayım, doğayla iç içe yaşayayım diye kısa bir süre bir deneme yaptım. Bu kimlik bana yapışmış, yakışmış, ne derseniz deyin ama ben bu işi yapmayı daha da çok seviyorum. Daltonlardaki e, Avarel, <laughs> muhteşem bir karakter. E, aslında hepimizin içinde olan, dışarıya yansıtmaya çekindiğimiz, korktuğumuz bir karakter Avarel.
Gülle değil bu, kafa kafa. Siz uyurken ben boş durmadım, çalıştım.
İkisi de var bende. Köpeğimin ismi Badem, o on dört yaşında. Kedimin ismi Kontes. Hastanedeki bir yavru kediydi bu. Onu götürmüştüm eve. İkisinin de çok özel tarafları var. Ayırt etmek mümkün değil. Kendi çocuklarım gibi oldular artık. Köpeğim kedimden korkuyor. Köpeğim kocaman bir golden. Kedim de küçücük bir tekir. Ama o genç, o yaşlı. O yüzden Golden ondan korkuyor. O da ona arada bir, bir pati geçiriyor. Evet, öpücük gönder, kalp gönderin öpücük emojisi. Küba'yı görmeyi çok istiyorum. Henüz göremedim. Ben ülkemde doğuyu gezemedim. Doğuyu ve Güneydoğu'yu gezemedim. İstediğim gibi gezemedim. Kongrelerde, toplantılarda günübirlik gidişlerimiz oldu ama zaman geçiremedim. Nemrut Dağı'na gitmeyi çok istiyorum. Benim için hakikaten olmazsa olmaz. Bir de tarih merakım da olduğu için özellikle Göbekli Tepe'yi görmeyi çok istiyorum. Beğenmediğim bir sürü yönüm var. Ama insanların değiştirmelerinin gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bu yönleri değiştirmeleri gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü o benim. Yani beni yap, beni ben yapan. Ha, iyileştirmeye çalıştığım şeyler olabilir. Ama beni ben yapan şeylerden kopmak belki gençlikte daha e, cazip gözüküyor. Ama belirli bir noktaya geldikten sonra yok. Böyle iyi. Gündüz. Kesinlikle gündüz çalışıyorum. E, benim belirli bir e, saatten sonra e, kapanır şalterlerim. Yani o o aşamadan sonra bana bir şey öğretmeniz mümkün olmaz. altmış dört. Ortaokul altı yüz on beş. Aslında onlar birbirine baktığınız zaman altı dört, altı bir beş, beşten bir çıkarsa da dört. Aynı şekilde gidiyor. Şimdi isminin ne olduğu konusunda çok emin değilim ama en heyecanlandıran, şaşırtmak demeyelim ama en heyecanlandıran şey bu e, yapay organların beyin tarafından e, idare edilebildiği e, sistemlerin artık günümüzde e, kullanılabiliyor olması. İşte yani e, gözünüzün bir e, hareketiyle ya da bir e, elektrik e, frekansıyla bilgisayarı okuyabilmek, Hawkins'in yaptığı gibi, ya da organların e, o sizin olmayan e, yapay organları kullanabilmek çok heyecanlandırıyor. E, risk almayı sevmek demeyelim de e, rekabeti seviyorum. Yani kendi başımayken tek başıma bir şey için risk almak belki bana çok cazip gelmeyebilir ama kendimle ilgili yeni keşfettiğim bir gerçeklik bu. Eskiden de böyleydi ama ben belki de unutmuştum son zamanlarda. Ortamda bir rekabet ya da bir yarışma duygusu varsa orada risk alabiliyorum ve çok da keyifli alıyorum. Stres geldiği <laughs> zaman stresle yaşıyorum. Yani ben şunları çok istiyorum ama emin ol ben pek emin değilim, inanamıyorum bunlara. İşte aman stres geldi, ağrı geldi, korku geldi, e, midemin üst ucundan kenardaki bir duygu, bak bunu orada hisset, gördün mü? Bu geçecek, ben oraya gelemedim daha. Yani e, stres geldiği zaman kızıyorsam kızıyorum, e, üzülüyorsam, ağlayacaksam ağlıyorum. Ama sonra diyorum ki, yani diyebiliyorum genellikle, ama hepsi geçici. Bunu diyebiliyorum. Ama o anda işte duyguya üstten bak, alttan bak, ben onları yapamıyorum.
Şahane. Tamam, çok güzel.
Merhaba, ben Profesör Doktor Hande Arslan. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. yirmi sekiz yıldır başkentte görev yapmaktayım. Çok güzel soruları çok keyifli bir ekiple cevapladık. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de seyrettiğinizde, dinlediğinizde keyif alırsınız. Çok teşekkür ederim.